Tek gecede başarılı olmak sadece bir mit. Ne yaptığınızın ya da neyle uğraştığınızın bir önemi olmaksızın şunu hatırlamanız ve anlamanız gerekiyor. Başarıda zaman en değerli unsurdur. Bu süreçte sıklıkla şu iki yoldan birini tercih ediyorsunuz. Ya sabretmeyi deneyerek yan gelip yatıyor ve hiçbir çaba göstermiyorsunuz ya da 2 ay boyunca yapabileceğiniz her şeyi yapıyor ama sonunda yaptıklarım hiçbir işe yaramıyor deyip vazgeçiyorsunuz. Her ikisi de yanlış. Burada anlamamız gereken şey sabırdır. Gerçek sabır şunu demeyi gerektirir. Bu zaman alacak, bunu anlıyorum. Ancak ben yine de yaptığım ne varsa hedefime ulaşabilmek için bu konuda girişken olacağım, harekete geçeceğim. Süreci hızlandırabilmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. En üst seviyede başarıya ulaşabilmeniz için şu iki rakip fikri aklınızda tutmanız gerekiyor. Birinci fikir, bu benim 10 yılımı alacak der. İkinci fikirse ben bunu bugün başaracağım der. Kendime her gün şunları soracağım. Bugün neden olmadı? Yapamadığım şey neydi? Hangi becerilerim eksik? Ne yapmam gerekecek? Beni bir sonraki noktaya ulaştıracak adım nedir? Evet, bu 10 yılınızı alacak ve bu ancak her gün gereken adımları attığınızda ve yapmanız gerekenleri ortaya koyduğunuzda mümkün olabilir. Önemli olan işleri yapmak zaman alır. Mükemmel olan işleri yapmak zaman alır. Bedel ödemeniz gereken işleri yapmak zaman alır. Öylece başıboş gezemezsiniz. Zamanı değiştiremezsiniz. Onu geriye saramazsınız. Öyleyse hayallerinizin gerçekleşmesinin zaman alacağını aklınızdan çıkarmayın. Sabretmeyi öğrenmek istiyorsanız onu hayatınızın bir parçası yapmanız gerekiyor. Sakinliğinizi koruyarak, kendinize karşı rekabet ederek ve kararlılıkla hareket ederek hayatınızın yönünü istediğiniz noktaya çevirebilirsiniz. Bu inanç ister. Bunun gerçekleşeceğine inanmak ve güvenmek zorundasınız. Eğer bunu yaparsanız akşamları yatağa gittiğinizde yapabileceğinizin en iyisini yaptığınızı bilerek uyursunuz. Hayalinizin bir gün gerçekleşeceğini en derinden hissedersiniz. Bunun zaman alacağını ve bu süreçte yapabileceğiniz her şeyi yapmak zorunda olduğunuzu anladığınızda başarılı olmamak için hiçbir nedeniniz kalmayacak.